Şimdi öğrencilerden gene bir sorumuz var. Uluslararası ilişkilerde lisansüstü nasıl yapılır?
Şimdi uzun bir süreç ama özellikle bu konuyu bilmeyenlerin henüz e, lisansta olup e, master'a başlayacak, lisan, e, yüksek lisansa başlayacak olanlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü doktoraya girenler en azından bir yüksek lisans tecrübesini görmüştür. O yüzden önce bir ne yapmak lazım ondan başlayayım. Şimdi süreçle ilgili bazı bir kere teknik şartlar var. Lisansüstü düşünenler için söylüyorum. E, yani asıl lisansüstünün ruhuna, mantığına uygun olmayan mesela bir tane sınav var. ALES diye. Adı hala aynı mı bilmiyorum ama önce bu ALES gibi teknik şartları yerine getirmek gerekiyor. Yani ALES bence dünyanın en gereksiz sınavı. Yani lisansüstü yapacak birisinin ne yeterliliğini ölçüyor, ne yapacağı alanı tanımasını sağlıyor falan. Bayağı bildiğimiz işte Türkçe, matematik falan sorulan, bazı birkaç mantık sorusu olan bir şey. Hani mantığı nedir bilmiyorum. Bunu niye yapıyorlar? Bir böyle niyeti anlamak için bir sınava gir. Gerçekten niyetin yoksa daha bu sınava girmeye üşeniyorsan lisans üstüne hiç başvurma demek için konulmuş bir şey mi bilmiyorum ama zannetmiyorum da onun için konulduğunu. Çünkü lisans üstüne bir okula falan başvururken ALES puanınızın belli bir yüzdesi alınıyor. Hiç de küçük bir yüzde değil yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla belli ki bir gereklilik olarak görülüyor ama bana sorarsanız ben yani bir bölüme bir lisansüstü öğrencisi alacaksam, bir asistan e, alacaksam vesaire ALES benim kesinlikle bakmayacağım bir şey. Ama bunu sokuyorlar şeye, sıralamaya. Yani sanırım mesela K P S S'de falandaki mantık da oydu. Bu şeyin önüne geçmek için torpil diyeyim. Böyle bir standart bir şey koyalım diyorlar. K P S S'de ilk öyle çıktı çünkü. Ve bu standart puanla bir başvursunlar. Böylece adamını sokmanın önüne geçelim gibi yüzeysel önlemler. Nasıl bunun K P S S önüne geçmiyorsa, yine herkes mülakat aşaması koyup bu işin önüne geçiyorsa, ALES de aslında hiçbir işe yaramıyor. Çünkü hatta şöyle diyeyim, K P S S en azından şöyle bir sınav, yani kendiniz hangi bakanlığa başvuruyorsanız onun bir soru kompozisyonu var. Oralardan aldığınız puana göre gerçekten görece biraz ölçen bir şey. ALES'te o da yok. <laughs> Yani uluslararası ilişkilere başvuracaksanız da o sınava giriyorsunuz. Mühendisliğe başvuracaksanız da o sınava giriyorsunuz. Aynı sorulardan aynı puan alıyorsunuz. Yani hiçbir şeye yaramıyor. Eğer bu torpilin falan önüne geçmek içinse hiçbir işe yaramıyor. Ve zaten lisansüstü öyle bir şey değil. Her bölüm kendi bilim sınavını yapıyor zaten. Yani bir, çünkü uluslararası ilişkiler için konuşayım. Biz bir öğrencinin bir üst seviyede eğitim almaya hazır olup olmadığını anlamak için lisansta aldığı derslerden ne kadarını aldığına bakıyoruz bilim sınavıyla. E haliyle ALES inanılmaz işlevsiz bir sınav ama ALES'e girmek zorunda arkadaşlar. Bir kere bunu bir söyleyeyim. O yüzden ALES'e bir bakmaları lazım. Önce bir bu dertten geçmeleri lazım. İkincisi dil yeterliliği. Bu gerekli olan bir şey. Dil yeterliliğiniz yoksa dil yeterliliğini mutlaka almanız lazım. Bazen şöyle bir soru gelebiliyor. Ya hocam ben mesela Türkçe okuyacağım. Derdim o konuyu anlamak. Dolayısıyla ben niye İngilizce ile sınanıyorum vesaire. Siz Türkçe eğitimi alıyor olsanız bile sizin bütün dünyadaki bu konuyla ilgili çalışmaları okuyabiliyor, günceli takip edebiliyor ve anlıyor olmanız lazım. Ve burada da genellikle kullanılan dil İngilizce.
Tabii ki bunun Almancası var, Çincesi var, Rusçası var. Bunları da gerekiyorsa, özellikle hele bölge çalışılıyorsa o bölgenin dili falan, bunları zaten biliyor olmak gerekiyor ama en azından bütün bir küresel iletişimi, akademik iletişimi İngilizce makaleler üzerinden kurma geleneği devam ettiği için Türkçe bölümde de olsanız İngilizceyi en azından okuduğunu anlıyor olmanız lazım. Yazıyor da olmanız lazım çünkü sizin de e, bilimsel bilginizi, bulduğunuz bir bulgu varsa falan dünyayla da, sadece Türkiye'yle değil, dünyayla da paylaşıyor olmanız lazım. Dolayısıyla bir dil gerekliliği söz konusu. E, ama şey sananlar için, yani ben Türkçe alacağım, benim derdim e, şey değil, illa bir uluslararası alanda olmak istemiyorum, yurt dışında bir üniversiteye gitmek istemiyorum falan. E, o zaman sorun değil falan diyorsanız sorun. Yani İngilizceyi dünyayı anlıyor olmanız lazım. Sadece Türkçe makalelerden okursanız araştırdığınız konuyu tamamen anlamamış olursunuz. Dünyanın diğer köşelerindeki insanlar bununla ilgili ne demiş bunu biliyor olmanız lazım. O yüzden bu kısmı gerekli. Ama dil puanı da almanız lazım. Ve sonunda da gidip okulların ilan süreçleri var. O ilanları takip edip sınav zamanı ne zamansa gerekli evraklarla beraber başvurunuzu yapıp sonra da bölümün yaptığı bilim sınavını geçmeniz gerekiyor. Bunlar işin teknik şartları. Bunun dışında asıl konuşmamız gereken konu lisans üstünü kim yapmalı, ne için yapmalı vesaire. Oraya gelebiliriz. Tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Bu söylediklerim Türkiye'deki lisansüstü için gerekli şartlar. Yani zaten yurt dışına başvuruyorsanız bir kere <laughs> I E L T S diye bir şey yok. Öyle bir saçmalıkla uğraşmıyorsunuz. Bölüm kendisi zaten kabul ediyor. Dil zaten biliyor olmanız gerekiyor. Atıyorum ne bileyim İngiltere'de bir master'a gidiyorsunuz. İngilizce bilmeden İngiltere'ye gidemezsiniz. O yüzden onu da geçin. E geriye ne kalıyor? Onlara yazdığınız niyet mektubu. Bir niyet mektubu isteyeceklerdir ve e, şey research statement deniyor işte. Yani neyi araştırmayı düşünüyorsunuz? Kafanızda ne var falan. Bazıları niyet mektubunun içinde ister bunu. Bazıları ikisini ayrı ayrı ister. Ama sonuçta siz oraya niye başvuruyorsunuz? Ne çalışmayı düşünüyorsunuz? Oradaki hocalardan haberdar mısınız? Kimle çalışmayı düşünüyorsunuz? Vesaire vesaire. Bunları özetlediğiniz bir şeyle ve tabii ki akademik şeyinizde, durumunuzu gösterir, transkriptinizde vesaireyle başvurmanız gerekiyor. Ha tabii şunu da söyleyeyim. Bir ortalama şartı da gerekiyor. Ee, yani birçok yerde bu iki buçuktur. Özellikle burslu başvuracaksanız paralı yerlere üç, hatta yurt dışıysa üç buçuk üstü gerekecektir. Ee, burs arıyorsanız ama tekrar ediyorum. Diğerinde genelde şart iki buçuk üstü olmasıdır. Bazı yerler üç üstü de isteyebiliyor. dört üzerinden söylüyorum ama zaten yani ikinin geçme sınırı olduğunu düşünürsek iki buçuk öyle çok yüksek bir şart aranmıyor. Bu teknik şartları böyle özetleyeyim. Şimdi lisans üstünün mantığıyla ilgili, başvuracak kişiyle ilgili şunu özellikle belirtmem lazım. Şimdi bu şöyle görülmeye de başladı ve geçen gün gördüm. Mesela günde üç doktora mezunu mu oluyormuş? Ayda mı oluyormuş? Şimdi hatırlamıyorum ama inanılmaz sayılar konuşuluyor şu anda. Ve bir sürü böyle doktora yapmış ama doktorasıyla ilgisiz, ilgisiz bir sürü kişi görüyoruz falan. O yüzden de bunu belirtmek istiyorum. Şimdi lisans üstüyle doktoranın bir kere mantığı başka, ikisini ayrı ayrı ele alayım.
Şey, yüksek lisansla doktoranın mantığı başka. Yüksek lisansı evet doktoraya giden yolda kendinizi bir adım öteye geçirmek ve lisansüstünün asıl amacı tezli ise bilimsel çalışma, yani araştırma yapma ve bunu bir e, araştırmanızı bir bilimsel sonuca dönüştürmeyi öğrenme aşamasıdır aslında. Evet, ders alınır. Bunun düzeyi daha yüksektir. Okumalar daha ağırdır ve Türk eğitim sisteminden ötürü genelde lisansüstü şöyle kurgulanır yüksek lisans. Biraz daha araştırma bazlı ödevler verme, yani lisansta daha sınavdır. Çalışırsınız, dersi dinlersiniz, not alırsınız falan. Sonra vizede, finalde ne biliyorsanız yazarsınız. Ama lisans üstünde artık siz ödeviniz şudur, vizeniz, finaliniz genellikle bir konuda bir araştırma yapıp makale çıkartmak amacını güder bu şeyler. Makale olmuyorsa bile bir araştırma raporu, bir inceleme. Bunu bazı üniversiteler daha lisanstan küçük düzeylerde başlatırlar. Ne mutlu onlara. Ama genelde Türk eğitim sisteminde bizde sınavı, dersi öğrenme, öğrendiğini sınavda ortaya koyma bazlı bir sistem olduğu için lisan, yüksek lisans bir geçiş aşaması gibidir. Bilimsel araştırmanın yöntemlerini öğrenmek. Yani burada bahsettiğim özellikle metodoloji ve epistemoloji, yani bilgi bir bilgiyi neye göre elde etmeliyiz, bilgi kuramı nedir, hatta ontoloji var, yani bilgi dediğimiz şeyin varlığı nedir vesaire. Bir örneğin sosyal ontoloji mi, maddi ontoloji mi kullanacağız? Yani bir bir analiz yaparken sosyal bilimler için konuşuyorum bu arada. Sosyal kodları çözümleyerek mi ilerleyeceğiz yoksa objektif, daha pozitivist epistemolojiyle, yani pozitivist bilgi birimiyle gidip maddi unsurlar üzerinden mi inceleme yapacağız falan. Bunların ayrımına gittiğimiz, ontolojiyi, epistemolojiyi ve en sonunda asıl metodolojiyi öğrendiğimiz bir aşamadır. Ve tabii ki e, lisansta aldığımız derslerin biraz daha genel değil, bu sefer daha özelleştirilerek ama derinleştirilerek incelendiği bir ders modeli ve bir yandan dediğim gibi metodolojinin, bilgi biliminin, epistemolojinin ve ontolojinin mantığının öğrenildiği bir aşamadır. Ve bununla da bir tez yazarsınız. Ama yüksek lisans sadece bu değildir. Yüksek lisansa birçok kişi de bir konuda uzmanlaşmak için de girer. Dolayısıyla yüksek lisansta illa şu şart değildir. Yani ben doktora yoluna da gireceğim, akademisyen ya da bir konunun uzmanı olacağım diyenler girmek zorunda değildir e, yüksek lisansa. Yüksek lisansa örneğin A bölümünü bitirmişsinizdir. Onunla bağlantılı B konusunda uzmanlaşmak istiyorsunuzdur. Gider yaparsınız. Yani şu çoktur, özellikle sayısal bilimlerde bilgisayar mühendisliği okumuştur, sallıyorum, o geldi aklıma. İşletme master'ı yapar. Bir bilgisayar şirketinin yönetimi için yönetim ilkelerini de biraz öğrenir. Teknik bilgiyi biliyordur. Yönetimi de öğrenir ve onun bilimsel araştırmayla çok bir işi yoktur yani. Oradaki bilgileri almak ve bununla ilgili bir proje yürüterek bunu reel hayatta uygulamak istiyordur. Okey, yani o zaman bu saydığım şeylerin çoğuyla ilgili derdiniz yok. Ama eğer ben buna devam edeceğim, doktoramla uzmanlaşacağım, bir konunun uzmanı olacağım diyorsanız işte o zaman zaten tezli bir yüksek lisans programında bu dediğim alanlarda kendinizi geliştirmeniz gerekir. O yüzden de önce dersleri alırsınız. Yani o ilk bir yıl mesela lisans üstünde Bizim uluslararası ilişkiler ve sosyal bilimler için konuşuyorum. Bütün hepsi için. İlk bir yıl mesela öğrenci gibi devam edeceğinizi varsayın. Yani hem ben bir işte çalışırım, akşam da master'a giderim falan. O daha işletme alanındaki bölümler için öyle kurgulanır. Bizim bölümlerde baya normal okula gidilir. Haftada üç gün, dört gün dersiniz vardır. İlk bir yıl için söylüyorum. İkinci yıl tezle ilgili şeyleri aldığınızda boş zamanınız olur. Başka bir şey yapmak istiyorsanız. O yüzden hani master düşünenlere söylemem gereken bir konu da bu. Siz aslında üniversiteniz bir yıl daha devam ediyormuş gibi düşünün zaman planlaması açısından. Çünkü üç gün, dört gün öğlen vakti, yani gün çalışabileceğiniz saatte siz gidip derse gireceksiniz. Artı çıktığınızda o kadar çok okumanız olacak ki lisans gibi düşünmeyin. Akşamınız da tahminen kapanacak. Yani o bir yılı öğrenciliğinizin devam ettiği gibi kurgulamanızı tavsiye ediyorum. Onu söyleyeyim. Geleyim doktoraya. Doktorayı benim ricam gerçekten bir konuda derdi olanlar yapsın. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi doktorayı böyle çok havalı bulup işi için işe yarayacağını düşünüp ya da memurlar da bizim siyaset olduğu için bölümümüz orada çok oluyor. Derece atlayayım, işte karizmam olsun, bölümümde doktor bilmem kim olarak görüneyim çalıştığım departmanda. Bir konuda kelam ettiğimde bir forsum olsun falan diye girenler çok acı çekiyorlar. İyi okullara girmişlerse yani. Öyle maalesef şey de var yani. Rahat doktor olunabilen yerler de var, bu da bir gerçek ama gerçekten iyi bir okuldan zaten almıyorsanız artık herkes biliyor. Bilmem ne üniversitesinden aldım ha falan okey falan yapıyor herkes. Ama eğer gerçekten o doktor ünvanını kullanmak vesaire ise, bunu da iyi bir yerden almaksa kendinize boşuna acı çektirmeyin. Çünkü doktora bir konuda, bir araştırmak istediği bir veya iki veya üç neyse konuda derdi olup bunu gerçekten tüm boyutlarıyla araştırmak isteyen kişiler için başlanılacak bir yer. Çünkü artık orada size bilimsel araştırmanın mantığı, metodoloji falan bunlar değil. Siz bunu zaten biliyor olmanız lazım ve bir konuyu son derece derinlemesine incelemeniz gereken bir noktaya geliyorsunuz ve bunu artık evet danışmanınız var ama kendi başınıza götürmeniz gereken bir dönem. Yani minimum doktora beş altı yıl sürüyor. Öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla bu beş altı yılınızı harcayacaksanız bunu bir tane ünvan almak için harcamak gerçekten büyük bir zaman kaybı ve inanın hiçbir işinize yaramıyor. Ne kadro bulabiliyorsunuz, ne işinizde, evet belki memursanız bir iki derece atlar ama onun için o kadar büyük bir efor harcıyorsunuz ki yazık yani zamanınıza. Hocanızın da zamanına yazık, sizin de zamanınıza yazık. Dolayısıyla bir kere girmeyin. Doktora, master gibi bir alan değil, bu kadar kolay alınan bir alan değil. O yüzden ne kendinizi yorun ne de başka insanların zamanını alın derim ben size. Eğer doktora düşünüyorsanız gerçekten kafanızda bir soru olması lazım. Ya bu iş neden böyle? O size göre değişir. Hayatınıza, ilgi alanınıza göre değişir. Ama mutlaka bir konuyu takmanız lazım. Atıyorum Türkiye'de ne bileyim işte terör nasıl çözülür? kırk yıllık sorun. Tamam, bu güzel, araştır. Enerji güvenliği nasıl sağlanır? Türkiye'nin bu kadar on milyarlarca doları dışarı nasıl gidiyor? İşte kadın sorunu neden böyle? Çocuk meselesini nasıl çözeriz? Belediyeler, demokratik katılımcılık nasıl artar? Vesaire vesaire vesaire. Sahiden buna takmışsanız o zaman girin, araştırın. Zaten keyifle yaparsınız. Ki o zaman bile Zorlu bir süreçtir, onu söyleyeyim. Ama girersiniz. Eğer böyle bir derdiniz yoksa doktoraya girmenizi tavsiye etmiyorum. Çok istiyorsanız master'ınızı yapın ama orada durun. Devam etmenize gerek yok. Diyelim girdiniz. O zaman şunu söyleyeyim. üç aşaması vardır. Önce bir ders alırsınız. Bu yine master'daki gibi düşünebilirsiniz. Proje ödevleri, araştırma ödevleri, bunların tartışmaları ile geçen bir ders dönemi. Ama ardından yeterlilik denilen doktora yapanların gülümseyerek dinleyeceği bir yer vardır. Burada sizin gerçekten alana dair yeterliliğiniz sorgulanır. Bir jürinin karşısına çıkarsınız ve size bazı bölümlerde baştan alanlar veriliyor. Bazılarında gerçekten gelişine. Herkes bir yerden soru sorar. Yani bütün alana dair. Çılgınca bir şey bana göre. Onun hazırlık dönemi de çok zordur. Bir dönem hazırlanırsınız ona. Ders mers almazsınız. Sınava hazırlanırsınız. Yani ben artık sınavdan önce böyle kağıt kalem görmekten şey olmuştu. İçim kalkmaya başlamıştı. O kadar beni yormuştu. Ama inanılmaz da beni geliştiren bir dönemdi. Çok sancılı bir dönemdir yani. Hele geçemeyip ikinciye kalanlarda falan böyle psikolojik rahatsızlık falan görülür yani, öyle söyleyeyim. Ama bunun sebebi alana dair artık sizin genel bütün mantığı ve temel meseleleri gerçekten derinlemesine, yüzeysel olarak değil, derinlemesine bildiğinizi anlamak için yapılan bir sınavdır bu. Yazılıdır önce, sonra da sözlüdür. İkisini de geçmeniz gerekir ve yazılı dediğim yani böyle bir gün falan süren bir sınavdan bahsediyorum. Sözlü dediğimiz iki üç saat. Jüri böyle gelişine, yani <laughs> ben de öyle olmuştu. O sırada merak ettiği konu neyse onu bilip bilmediğiniz, tabii önce temel konularla başlıyor, sonra giderek derinleşiyor. Soruların sorulduğu bir alan. Dolayısıyla mesela bu sınava bile girmeyi istiyorsanız zaten alanla ilgili bir meseleniz yoksa bu, bu, bu sancıyı niye çekesiniz? Yani neden böyle bir dertle uğraşasınız? O yüzden söylüyorum. Bu da ikinci aşamadır. Yeterlik. Yeterliği de geçmişseniz artık tezinizi önermeye hazır haldesinizdir. Danışmanınızla iletişim içerisinde tezinizi önerirsiniz. Ve bu danışman öğrenci ilişkisi de bireysel bir mesele olduğu için çok kolay değildir. Danışmanınızın kim olduğu meselesi önemlidir. Ve danışmanınızın mutlaka tez konunuzla gerçekten bağlantılı biri. Yani çok sevdiğiniz veya şey olduğu için değil. O artık bir profesyonel ilişkidir. Sizin konunuzu en çok kim çalışıyorsa düşündüğünüz soruyu lütfen onunla çalışın. O da hani şu hocayla çalıştım, tezimde o yazsın falan, bu da çok başınızı ağrıtır. Çünkü hocanızın uzmanlık alanı o değildir. Kabul etmişse bile çok daha rahat ilerleyebileceğiniz bir süreçte çok zorlanarak ilerleyebilirsiniz. Ve dediğim gibi çok bireysel bir süreç olduğu için e, o da yine sadece bilimsel bir çalışma süreci değildir. Bir aynı zamanda iletişim ve yönetişim sürecidir. Bütün bunları aştığınızda artık doktor unvanını alabilirsiniz ve bu da lisansüstü dediğimiz sürecin sonu anlamına gelir.